Peygamberimiz bir gün Hazreti Kâb bin Ucre radıyallahu anh anlatıyor. Bize buyurdular ki, ey eshabım, minberi hazırlayınız. Efendimiz minbere çıkar, eshabına hitap ederdi. Minberi hazırlayınız. Minberi hazırladık. Sevgili Peygamberimiz hazırlanan minberin basamaklarından ağır ağır çıkmaya başladı. Birinci basamağa çıktı, yüksek sesle amin buyurdu. Biz de duyuyorduk eshab arkadaşlarla. Vaktaki ikinci merdivene ayak bastı. Hani cuma hutbesinde çıkıyoruz hatiplerimiz. Efendimiz de yükseliyor. İkinci basamağa çıkınca Efendimiz yine yüksek sesle amin buyurdular. Ve biz hayret içindeydik. Şimdiye kadar hiç öyle duymamıştık Resulullah'tan. Ve üçüncü basamağa geldiğinde yine yüksek sesle amin buyurdular. Vaktaki hutbesini irad buyurdu ve minberden indiler. Biz de kulna ya Resulallah kat semina minkel yevm şeyen ma kunna nesme'uhu. Dedik ki ya Resulallah, şimdiye kadar hiç duymadığımızı duyduk sizden. Hiç işitmediğimizi işittik. Bugüne kadar hiç böyle biz sizden bir şey duymamıştık. Amin. Hiç sessiz çıkıyorsunuz, duyamıyoruz ama yüksek sesle amin. Ya Resulallah, öğrenebilir miyiz ya Resulallah dedik, sorduk. Efendimiz buyurdular ki evet, evet benim eshabım. Birinci basamağa çıktığımda Cebrail aleyhisselam geldi. Evet, Cibril-i Emin geldi. Cebrail aleyhisselam tam ikinci basamaktayken şöyle buyurdular. Men edreke Ramazan felem yufer lehu kultamin. Ramazan ayı gelir de Ramazan-ı Şerif gibi bir fırsat ayı, cennetin bütün kapılarının açıldığı bir ay, semanın bütün kapılarının, rahmet kapılarının açıldığı bir ay gelir de buna rağmen bu aya itibar etmez. Bu aya gönül vermez. Bu ay neymiş yani? Şimdi aç mı duracağım ben?
Efendim, sigaramı mı bırakacağım ben? Kendine göre bu aya hürmet etmez de tevbe edip bağışlanmasını istemeyenlerin, istemeyenler bedbaht olsun onlar, yazıklar olsun onlara dedi Cebrail aleyhisselam. Ben de amin. Evet aziz ve kıymetli ihvanı dinim, rahmet ayına bak. Yani bağışlanmayan yok. Kafir bile imana gelse Ramazan-ı Şerif'in şu heyecanı, şu fazileti karşısında tevbe istiğfar ediverse, yani küfre tevbe etse, iman ile müşerref oluverse, Allah'ım yıllarca yaptığı küfrün bütün izlerini siliyor, tertemiz ediyor. Yazıklar olsun böyle bir fırsatı kaçıranlara. E Müslüman, mümin, imanı var ama orucu yok. Zor geliyor diyor, tutamam, günler çok uzun diyor, bilmem ne diyor falan. Tembelliği yazıklar olsun diyor Cebrail. Eyvah! Neleri kaybetti? Yani dünyada da öyle demez miyiz? Yani bir fırsat geldi eline be. Oğlum yazıklar olsun sana. Bu fırsatı niye kaçırdın demez misiniz? Demez miyiz? Denmez mi? Ve hakikaten o büyük bir fırsatsa maddi olarak bile dünyada büyük bir kazanç. Ya elde edecektin. Niye kaybettin? Niye gevşek davrandın diye muahaze etmez miyiz? İşte Ramazan ayı. Böyle bir mağfiret ayı, şehrül mağfire bu geceden itibaren Hazreti Allah Celle Celaluhu kullarını rahmetiyle ısladığı, rahmetiyle muamele buyurduğu, rahmet kapılarından içeri aldığı kullarının bütün günahlarını affu mağfiret buyurarak o günah işlememiş gibi Ramazan'ın nuruyla nurlanıyor. Aman aziz ihvanı dinim, her anını bir nur bilelim Ramazan ayımız. Her anı, her saniyesi, dakikası demiyorum. Her anı, her saniyesi nurun ala nur. Nurun ala nur. Nur üzerine nur. Oruç nur. Geceleri teravih namazı, onun üzerine nurun ala nur. Teravih namazları aziz Allah Celle Celaluhu. Nur. Sahurlara kalkışımız nurun ala nur.
Zekatları verişimiz nurun ala nur Ramazan üzerine. Yani gittikçe nur, yani bakın şu ampuller, ampullerin ışık gücü değişiktir değil mi? on beş mumluk var, ona göre ışık verir. Değiştirin onu yirmi beşle, daha da ışığı fazlalaşacak. Öyle mi efendiler? Değiştirin onu, sökün, onun yerine elliliği, altmışlığı koyun. Onu değiştirin, yüzlüğü koyun. İki yüzlüğü koyun, gittikçe nur, ışık ziyadeleşmez mi kardeşlerim? İşte Ramazan-ı Şerifimizin her anı müminin zikri, Kur'an'ı, hatimler, mukabeleler, Allah için fakirlerin karınlarını doyurmalar, itam, ihsan, ikram, hepsi bunların ayrı ayrı nurun ala nur. Böyle bir nuru, böyle bir aydınlığı insan kaçırır mı? Efendimiz devam ediyor. İkinci basamakta amin demiştim ya ey eshabım. Evet. Yine Cibril Emin buyurdular ki Ya Resulallah, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ismi şerifin bir yerde zikredilir de sana hürmet etmezlerse, sana saygı ile sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi duyulur duyulmaz hemen salatu selam getireceğiz. En kısası nedir kardeşlerim? Buyurun, sallallahu aleyhi ve sellem. En kısası bu. Efendimiz'e salavat. İsmi şerifi duyulunca kainat hürmetine yaratılmış. Ramazan-ı Şerif'i onun hürmetine vermiş. Cenneti onun için yaratmış. Semaları, arşı, kürsü onun için yaratmış. Bir rahmet peygamberin ismi şerifi zikredilince ona hürmet ve saygı bizim vazifemiz değil midir? O da onu en büyük derin bir saygıyla, hürmetle sallallahu aleyhi ve sellem diye anmaktır. Cenab-ı Hakk'ın ismi şerifi duyulunca da Celle Celaluhu dememiz lazımdır. İşte ya Resulallah, senin ismin bir yerde zikredildiği halde hürmet etmez, ona karşı saygı duymazlarsa Allah onlara lanet etsin. Var ya Efendimizin ismiyle alay edenler, onlar hep kıyamete kadar o inançta olanlar, Allah'ın laneti, meleklerin laneti, lanet edenlerin bütün lanetleri onların üzerine devam etmektedir.
Efendimiz üçüncü basamağa çıktığımda da amin dedim ya eshabım. Evet, ona niçin dedim, ona da şunun için dedim. Cibril-i Emin yine dedi ki, bir kişi annesi ve babası veya ikiden biri yanındadır da anneden babadan biri veya ikisi onlara gerekli ihtimamı göstermeyerek, anne ve babasına eza ve cefa ederek, annesini babasını hor görerek, onların duasını almayan ve onların duası sebebiyle cennete girmeyi kaçıranlara yazıklar olsun dedi. Cibril Emin de ben de amin dedi. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, anne ve baba kafir bile olsa onların maişeti senin üzerinedir. Onları hoş tutacak, bakacak, dünyevi bütün ihtiyaçlarını sen nasıl küçükken seni nasıl baktı, bezlerini değiştirdi, yıkadı, temizledi, aynen bakacaksın. Kafir bile, müşrik bile olsa. Ancak seni şirke, küfre, dalalete çağırırsa kabul etmeyeceksin, itaat etmeyeceksin. Sa'd ibn Vakkas Hazretleri iman etmiş. Annesi etmemiş. Mekke-i Mükerreme'de. Sa'd ibn Vakkas Hazretleri. Annesi demiş ki, oğlum, çok da seviyor oğlunu. Sa'd ibn Vakkas Hazretleri seçkin hesaptan Mevlamız şefaatlerine mazhar buyursun. Demiş ki, evladım haber aldım sen Muhammed'e inanmışsın. Sen Müslüman olmuşsun, haber aldım. Evet anneciğim, Müslüman oldum anneciğim. Öyleyse bu görüşünden vazgeç, bu inancından vazgeç. Yoksa nezrediyorum sen bu dinden, Muhammed'in yolundan vazgeçinceye kadar yemeyeceğim, içmeyeceğim ölünceye kadar diye nezreder oğluna. Annesini de çok seviyor. Der ki iki gün geçer, yememiş içmemiş annesi. Yemiyor içmiyor. İlle Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yolundan vazgeç diyordu. Ve artık bir, bir tap kalmış. Annesine diyor ki, anneciğim seni seviyorum anne olarak. Ama sen binlerce defa hayata gelsen, binlerce defa oğlum bu yolu bırak, ölünceye kadar yemeyeceğim içmeyeceğim desen, yine ben Allah Resulü'nden dönmem anneciğim. O yoldan, bu nurlu yoldan beni çeviremezsin anneciğim diyordu. Onun üzerine de Lokman suresindeki ayetler nazil oluyordu. Ve incahedake ayetleri onun üzerine nazil oluyordu. Demek ki annelere babalara saygı Allah'ın emridir. Mevlamız kendisine ibadetten sonra annenize babanıza ihsanda bulunun, iyilikte bulunun ayetleriyle bizim dikkatimizi çekmektedir. İşte Ramazan ayı efendiler bizi cennete götüren, annelerimizin babalarımızın rızaları ölmüşlerse onlar için hatimler okutarak ve onlara dünyada kusur zaten devamlı hiçbir zaman evlat anneye karşı kusursuz denmez. Elbette kusurumuz vardır. Ne kadar anneye babaya hizmet etsen, annemizin babamızın küçükke bize hizmet ettiği kadar edemeyiz. Ve hasta da olsa, bir yeri kopuk da olsa, bir yeri noksan da bile olsa dünyaya gelen yavrusunun yaşamasını ister anne. Ama yaşlanmış annenin babanın ihtiyarlığında oğullar, evlatlar ise hayırlısıyla bir, şu alemden bir gidebilse annemiz babamız, öyle içinden geçer. Halbuki annemiz babamız öyle istemiyordu. Onun için aziz ve kıymetli kardeşlerim, annelerimiz babalarımız vasıtasıyla, Ramazan-ı Şerif vasıtasıyla ve Efendimiz'i hürmet ve saygıyla, onun teravihlerini sünnet kıldığı teravihlere dikkat ve riayetle ve önümüzdeki bu bölüm bittikten sonra gelecek itikaf ile sevgili Peygamberimize yaklaşmaya çalışacağız. Allah'ım Rabbimize, Habibine, cennete, cemaline yaklaşanlardan kılsın. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi makbul, dualarımızı müstecab eylesin. Bütün geçmişlerimizin aziz ruhları için, hususiyle Sultan Ahmet Han Hazretlerimizin, Ali Osmaniye ve Ali Selçukiye'nin ve bu kürsülerde, bu camilerin yapıldığı tarihten günümüze gelinceye kadar Kur'an'ımızı anlatan, dinimizi anlatan, İslam'ı, ehli sünneti anlatan o mürşitlerimizin, üstazlarımızın aziz ve mübarek ruhları için, Allah'ımızın rızası için El Fatiha.